Merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz senelerde sel gelen Çöğürlü Vadisi'ne girdik bugün. Bakalım vadide bizi neler karşılayacak. Aslında burada güzel bir çalışma yapıldığını söylemişlerdi ama şu an yaptığımız incelemelerde çok öyle afaki bir çalışma yok. Hani mesela burası şöyle göstereyim. Genişletilmeye çalışılmış, başlanmış ama bırakıp devam etmişler. Geçtiğimiz her köşe hemen hemen aynı şekilde. Hani küçük bir çalışma yapılmış, evet. Bir genişletilme yapılmış. Ama geçtiğimiz dönemki gibi bir sel geldiğinde bakıyorum burayı tıkaması çok basit. Hatta buraya yığılan taşlar yanları biraz şöyle göstereyim, patlatmışlar. Remzi'nin olduğu o kısmı hafif patlatmışlar şöyle. Ama bunlar aşağıda bir daralma oluşturmuş. Geçenki gibi bir yoğun bir su sel buraya geldiği zaman zaten ağaçları sürüyüp geliyor. Burayı tıkayacaktır. Onun yerine mesela burada uzun bir çalışma yapıldı. Burayı biraz daha güzelleştirip bir yürüyüş alanı gibi, bir kanyon gibi yapılabilirdi. Hem turizme de bir katkısı olurdu. Biz şu an yaptığımız yürüyüşte gayet eğlenceli geçti. Ortalama kaç dakikadır yürüyoruz? Bir 15-20 dakikadır yürüyoruz değil mi?
Evet.
Hem temiz hava, belki daha fazla dediği gibi. Hem temiz havadan faydalanıyoruz. Hem biraz da jeolojik kalıntılara bakıyoruz şimdi şöyle mesela. Şu arkada gördüğünüz yer büyük ihtimal volkanik. Çok eski tabii, yakın bir tarih değildir büyük ihtimal ama şöyle baktığınızda çok net görebiliyorsunuz, bildiğiniz kül. Çok da ısınmış. Şu an Karayel'in üst tarafında köprüden giriş yaptık. Bir 15-20 dakikadır devam ediyoruz. Daha şelaleye varamadık. Sanırım bir 10 dakikalık falan vaktimiz var. <laughs> Bir 5-10 dakikadır şu köşeye dönünce varacağız ama o kaç köşe geçti hala varamadık. İnşallah şu köşeden sonra şelaleye varacağız. Benim söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok şu anda ya. Şelaleye kadar gidelim.
Seni bitkin terlemiş gördüm biraz.
Evet, ben yorgunum.
<laughs> Sabah da ALES sınavımız vardı. Sınava gittik. 7.15'te sınav var. 7'yi 5 geçe oradayız ama bizi almıyorlar. Neden? Neden olabilir? Neymiş? Onu 15 geçe orada olmamız, onu 10 geç 10'da orada olmamız gerekiyormuş. Sınav 10.15'te. Saçmalığa bak.
Dedim bir yüksek lisans öğrencisini kaybettiniz dedim ya. Ben sizi değil, siz beni kaybettiniz dedim. Ama moralim çok bozuldu tabii her zaman gibi. Arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız ya? Güzel bir çalışmayla çok güzel bir yürüyüş alanı oluşturulabilirmiş. Ama maalesef milletimiz öyle bir duruma geldi ki her şeyi baştan sağma yapar olduk.
Biz yapmıyoruz ki.
Ya şimdi biz yapmıyoruz ama bunu yapanları da bizler seçiyoruz. Mesela Denizli. Şu an Denizli yönetenler buraya bir şey yapabilir değil mi? Yapamaz mı? Ama kimsenin umurunda değil. Aa, yengeç. Remzi'cim yengece bak. Şöyle size de yengeci göstereyim. O mavi yengeç mi lan? O mavi.
Mavi değil o.
Ama maviye benziyor. <laughs> Remzi mavi desene oğlum. Reyting kazanmaya çalışıyoruz burada. <laughs> Maviye benziyor dedim zaten.
Sen reyting kazanacaksın diye. Yalan mı söylüyorsun?
Ya zaten ayakları sanki birazcık mavi gibiydi şimdi.
Yok, hiç öyle değil.
Değilmiş. Mavi yengeç değil, normal. Bizim Anadolu'nun bağrından kopmuş Anadolu yengeci. Şimdi uzun zamandır buraya bir insanın girdiğini zannetmiyorum ben. Bir de şöyle bir şey var. Remzi daha dün konuştuk değil mi?
Çalışmalar
Şimdi akşam ne dedik? Domuzlar aşağıya nerede iniyordu? Akköy Ovası'nda domuzlar nerede iniyordu?
derenin devamında.
Ha, bu derenin devamından. Şimdi yürüyoruz. Şuradan domuz sürüsü çıksa şu halimize bakın. Ayaklarda, terliklerde cırt cırtlı terlik.
Ha, adamlar bizi zorla çıkarmadık ya, adamların suçu ne?
Şuna. Ulan Remzi diyorum, az sonra buradan domuz çıksa ne yapacağız diyorum. Abi domuz çıkınca diyor bunu diyor tekrar değerlendirelim. Ulan domuz çıkınca nasıl değerlendireceksin?
O zaman düşünelim.
<laughs> Tırmanacak ağaç bile yok zaten.
Zaten buralara çalışma gelmemiş ya. Buralar olduğu gibi duruyor.
Bak bu taraf ha, gelmişler bak buraya hafiften ellemişler. Şu kısmı
Burası kösmüş abi bana kalırsa.
kösme olsa birikinti olur Remzi.
Oğlum kepçe nereden geçmiş buradan?
Ha, burada. Evet. Bu tarafa hiç gelmemişler. <laughs> Buna kanaat getirdik şu an.
Helikopterle mi iniyorum daha kepçeyi? Kösmüş, toprak kösmüş.
Aslında geçeceksin, hamak kuracaksın Remzi buraya.
Hı.
Vallahi hamakta burada saatlerce yatacaksın.
Oğlum
Şimdi arkadaşlar, biz alkol içen insanlar değiliz. Çok şükür sigarayı da bıraktık. Artık yapabileceğimiz tek şey böyle yürüyebilmek, yürümek, gezmek, tozmak. Hem de bu köşede de yok şelale, onu da belirtmek isterim.
O köşe bu köşe değil.
Bu su burada çoğaldı ama aşağıya geçen su yok. Büyük ihtimal yarıklar var. Burada yarıklardan aşağıya iniyor bu sular. Canınız sıkılırsam arkadaşlar dinlersiniz diye açtım. Kendi kendime konuşmayayım dedim. Remzi'nin de canı sıkılmasın.
Yok oğlum hiç şanslı değil.
<laughs> Hiç canı sıkılmıyor. Yanmışım sanki ben biraz ya.
Tamam bu sefer dönmüş ya.
Galiba Remzi, evet, bu sefer buraya döndük mü bulduk. Gidiyormuşuz tam aşağıda, orada domuzlar yatıyor oluyormuş.
Tamam.
Oğlum burada koca koca çınar ağaçları vardı ya. Gitmiş ağaçlar. Mesela bak. Şu çınar ağacı. Nerede görünüyor mu? Görünüyor ama belli fazla belli olmuyor.
Şu karşıdaki de var.
Evet.
Aynı şey.
Nereden baksanız 100-150 senelik bir ağaç. Tamam mı? Dedim ki burada bir çalışma yapılsa, şu ağaçların etrafına küçük yollar yapılsa, bir yürüyüş alanı oluşturulsa, bir tarih yatıyor burada ya. Mesela şu ağaç. Şimdi birkaç defa büyük ihtimal böyle sele maruz kalmış. Ana gövdeyi göstereyim. Hani görünmüyor ama şöyle. Ana gövde arkadaşlar. Bakın şu hiza. Büyük ihtimal yakılmış mı Remzi bu?
Evet yanlış.
İçi yakılmış maalesef. Acaba kim yakmıştır diye düşünmek istemiyorum. Birileri yakmış. İleride birileri var. Büyük ihtimal Pompei.
Baskın basan. Dağılın.
İleride bir farklılık sezdik.
Demek ki neymiş, domuzlar yok.
Bir farklılık sezdik. Birini boğazlıyor da olabilirler.
Ne yapıyor?
Birini boğazlıyorlar gibi bir his var içimizde. O yüzden biraz sessiz gideceğiz. Aa, bir şeyler var orada. Ha.
Kişiler.
Üç kişiler.
Sonradan çoğaldı, sonra çoğaldı.
Adamlar bizim hayalimizi gerçekleştirmiş ya.
Allah. Vallahi burada hiç su kalmamış. Ha, şansımıza. Şöyle arkadaşlar, tam şelalenin oraya geldik. Birileri büyük ihtimal oturuyordu. Bizi görünce korktular, kaçtılar sanırım. Lan sen olsan onlara da bırakır mısın? Arkadaşlar, eskiden şu Haytebey Şelalesi akardı böyle buradan. Şurada şu küçük taşlık alan bildiğiniz su olurdu. Şurada bir tane daha büyük kaya vardı. O yuvarlanmış gitmiş büyük ihtimal. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir 20-25 dakikalık bir yürüyüşten sonra buraya ulaşabildik. Herkes kendine iyi baksın.